Adı Göktuğ, henüz on aylık ve S M A hastası. Tedavisinin yanında şefkate de çok ihtiyacı var ve ne acıdır ki ona en büyük zorluğu yaşatan, onu dünyaya getiren öz ve öz annesi. İddiaya göre Göktuğ bebeği terk etti ve babasıyla baş başa bırakıp gitti. S M A hastası evladıyla tek başına kalan baba onu annesine götürdü ancak annesi oğluna bakmayı reddetti. Özlem Aktay ve Arif Soner Kalkan'ın özel haberi.
Ne yazık ki annesi e, Göktuğ'u terk etti.
Annesine ben sahip çıkmak zorunda değilim. Annesi bu çocuğa sahip çıkmak zorunda.
Annesi görür de vicdana gelir e, diye düşündük. Göktuğ'u evine götürdük. Küfür, hakaret, e, tehdit,
Göktuğ henüz on aylık dünyalar güzeli bir bebek. üç ay önce S M A tip bir kas hastası olduğu ortaya çıktı. Annesiyle babası bu süreçte boşanmaya karar verdi ama olan Göktuğ'a oldu. İddia o ki Göktuğ'u terk edip baba evine yerleşen anne evladını kabul etmedi. Baba Atakan Altınöz kucağında bebeğiyle o kapıda böyle kala kaldı.
Şu an bana topyekün saldırıyorlar ama çocuğun yüzüne dahi bakmıyorlar.
çöpe at dediler. Biz zaten o noktada artık e, vazgeçtik yani.
Annesi, annesi çocuğu terk edip gitmiş. Saldırmana gerek yok. Tehdit etmene de gerek yok.
Göktuğ ambulansla birlikte annesinin kapısına gitti babasıyla ama maalesef o kapıdan geri çevrildi.
Niye senin torunun değil mi? Sen torunun değil, bakmak zorunda değil misin?
Şimdi babasının yanında hem babası hem de memleketten gelen babaannesi Göktuğ'a bakıyor ama zor bir hastalık olduğu için baba da bu süreçte işini bırakmak zorunda kaldı. İddiaların hedefindeki Göktuğ'un anne ve ailesi suçlamaları reddetti. Dede torununu eve almadı iddiasına cevap verdi, kızının şiddet gördüğünü söyledi.
Kızı almış dövmüş.
Kızınıza şiddet uyguladığını söylüyorsunuz damadınızın.
Evet.
on aylık Göktuğ'un suçu ne? Annesi şimdi neden kabul etmiyor evladını?
Bu çocuk hastadır. Benim torunumdur. Başım üstünde yeri var. Bu çocuğa yarın bir şey olduysa ben bundan nasıl kurtulacağım?
Evine dahi bu çocuğu kabul etmedi. Ben annesine getirdim, annesi baksın.
İkinizi de görmek istemiyor deyip e, S M A'lı hasta çocuğunu e, ölüme terk etti yani.
Çift iki sene önce evlenmişti. Baba Atakan Altınöz evladını velayetine almak için harekete geçti. Tek isteği bu zor günlerin geride kalması ve evladının bir an önce sağlığına kavuşması.